Şey yaptık. Yorganın altında kalacağız. İstediğimiz zaman çıkacağız. Şimdi buraları gidelim. Havalık. Oy! Ha! <laughs> Ona gidiyoruz. Bana mı? Ay çok zor saçlarım. Şimdi. Aa, düştü. En sona doğru gidiyorum. Oh, geldik en sona. Dışarısı böyle. Orada ablamın yatağı falan var. Falan var işte. Ay. Amani. Amani. Yorgan birazdan düşecek gibi geliyor bana. Yorganın içinde ağlanıyor şu anda. Ne var lan? Hadi bakalım. Bir yer bulalım da koyalım şunu. Bunun içinde. Bak. E ben görünmüyorum ki. Bakın. Nerede da? Tablet işte. En iyisi böyle durmak. Ay dışarıya. Şöyle bakınıyoruz işte. Ormanın ama nerede çarşafını gördüm. Sakın yorganın altına girmeyin yoksa benim gibi olur. Hele kayıtta girmeyin. Ben neden mal gibi girdiysem o zaman. Ha, yok şu an.
Çıkartayım. Dermişim hastayım hastayım bebe. Bebek. Hastayım diyorum ya. Hastayım işte. Hastayım hastayım. Ay şarkı buldum bak. Hastayım hastayım. Bu ne be? Ne geldi böyle? Ne geldi böyle yemyeşil oldu ya. Öf, çok kötü. Bir. Bu ne? Ya bu ne be? Sinir oldum. Yemyeşil oldu ekran. Ay! Bu ne ya? Neredeyim de böyle yemyeşil oluyor. Ekran kendi kendine yeşil oluyor aga. <laughs> Ekran kendi kendine yeşil oluyor. Yeşil olmazsa burada yeşil olmayacak. Dur. Ay gitti sonunda. Ay. Bozdum burada şeyi. <coughs> Çıkalım mı sizce? Çıkmayalım ya. Burada biraz sıkıcıymış. Bir daha ben burada hiç video çekmem. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Ah. Burada öbür videomda yorumlara bir şey yazacağınız. Bakın oradan videoma bakın. Anlayın ne yapacağınızı. Şimdi siz sayı yazacağınız yorumlara. Yorumlara siz sayı yazacağınız. Sonra da şey yapacaksınız. O sayıda o sayılı olan şeyi yapacağım ben de. Hadi bakalım. Öf bak yine oldu. <coughs> Bay bay, videoma bakmayı unutmayın şurada. Şurada linke bir yerde bir link var şu altta. Sonra yorumlara abla çok güzelsin falan yazabilirsiniz mesela. Güzel şeyler yazın. Kötü şeyler yazmayın. Yoksa engellerim, haberin olsun. Allah Allah.